Sevgili kardeşlerim, Mucizeler Haktır isimli eserimizin bu bölümünde mucize vermek hususunda Cenab-ı Hakk'ın adetini ve diğer peygamberlere olan muamelesini tahlil edeceğiz. Kur'an ayetlerini incelediğimizde Cenab-ı Hakk'ın her peygambere mucizeler verdiğini görmekteyiz. Bazı ayet-i kerimeleri beyan ederek bu meseleyi ispat edelim. Hz. İsa'ya verilen mucizeler Ali İmran suresinin 49. ve 50. ayetlerinde şöyle zikredilir. Allah onu İsrail oğullarına bir peygamber olarak gönderir. Ve o der ki, şüphesiz ki ben size Rabbinizden bir ayet getirdim. Estaizu billah, enni ahluku lekum minettini keheyeti tayr. Size kuş biçiminde çamurdan bir şey yaparım. Feenfuhu fi, ve içine üflerim de feyekunu dayran biiznillah, Allah'ın izniyle o kuş olur. Ve ubri'ul ekme vel ebras, anadan doğma körü ve alacalıyı iyileştiririm. Ve uhyil mevta biiznillah, ve Allah'ın izniyle ölüleri diriltirim. Ve unebbiukum bima te'kulune ve ma teddahirune fi buyutikum. Evlerinizde ne yiyor ve neleri biriktiriyorsanız size haber verir. Bu ayet-i kerimelerde Hazreti İsa'ya verilen mucizeler zikredilmiştir. Hazreti İsa topraktan bir kuş yapar ve ona üflerdi. Kuş birden canlanıp uçardı. Ekmek denilen hastalık ki göz olmadığı gibi göz yuvaları da olmazdı, bu kişiyi iyileştirirdi. Yine alaca denilen o zamanlarda tedavisi mümkün olmayan hastalığı iyileştirirdi. Daha büyüğü ölüleri Allah'ın izniyle diriltirdi. Ve gaybi bir haber olan kişilerin evlerinde yediklerini ve biriktirdiklerini bildirirdi. Şimdi de Hazreti İbrahim'e verilen bir mucizeye bakalım.
Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığında ateşin onu yakmaması Enbiya suresinde şöyle zikredilir. Hazreti İbrahim dedi ki, Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar vermeyecek olan putlara mı tapıyorsunuz? Size de Allah'ı bırakıp taptıklarınıza da yazıklar olsun. Siz hala akıllanmayacak mısınız? Onlar bir şey yapacaksanız şunu yakın da tanrılarınıza yardım edin dediler. Estaizu billah. Gunna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Biz de dedik ki ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. İşte bu ayetlerin beyanıyla Hazreti İbrahim ateşe atılmış ama ateş onu yakmamıştır. Yani Hazreti İbrahim'e ateşte yanmama mucizesi verilmiştir. Neml suresinin 16. ayetinin beyanıyla Hazreti Salih'e deve mucizesi verilmiştir. Hud suresinin 63. ayetinin beyanıyla Hazreti Süleyman'a hayvanlarla konuşabilme mucizesi ve rüzgara binme mucizesi verilmiştir. Hazreti Musa'ya asasının yılan olması ve yedi beyza mucizeleri verilmiştir. Kur'an'da peygamberlere mucizeler verildiğine dair daha birçok ayet-i kerime vardır. Hatta bu konuda özel bir eser bile hazırlanabilir. Biz maksat hasıl olmuştur düşüncesiyle daha fazla ayet beyanına ihtiyaç duymuyor ve sözü uzatmamak için diğer peygamberlere verilen mucizeleri zikretmiyoruz. Şimdi Hz. Muhammed'in mucizesi yoktur diyen Mustafa İslamoğlu'na, Mehmet Okuyan'a, Abdülaziz Bayındır'a, Caner Taslaman'a ve diğerlerine şu soruları soralım. Ey Mustafa İslamoğlu, ey Mehmet Okuyan, ey Abdülaziz Bayındır ve ey Kur'an'ı okumayı bile bilmeyen Caner Taslaman, sizden şu sorularıma cevap vermenizi istiyorum. 1. Kur'an'ın mezkur ayetleriyle Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerine mucizeler verdiğini işittiniz. Allahu Teala bütün peygamberlere mucizeler verirken Peygamber Efendimiz'i neden ayırmış ve ona mucize vermemiştir?
2. Peygamberlere verilen mucizelerin birçok hikmetinden iki hikmeti bir önceki derste anlatmıştık. Acaba bu iki hikmet peygamberimizin aslında yok mu oldu? Yani peygamberimizin mucize göstermeye ihtiyacı yok muydu? Kavmi kendisinden mucize istemedi mi? İstediyse ki istedi, onlara mucize gönderilmemesinin ve Peygamber Efendimizin müşriklerin inadına karşı çaresiz bırakılmasının sebebi nedir? 3. Efendimizin asrında yaşayan Yahudiler yarın hesap günü Allah Teala'ya "Ya Rabbi, Hz. Musa kuluna mucizeler vermiştin. Bu mucizeler sayesinde onun peygamber olduğunu anladık ve ona iman ettik. Hakiki peygamberlerinle peygamberlik iddiasında bulunan sahtekarları bu mucizeler sayesinde biz ayırt ettik. Ama sen Muhammed kuluna mucize vermedin ki. Biz onun peygamber olduğunu nasıl anlayacaktık? Niye Musa kuluna mucize verirken Muhammed kuluna mucize vermedin ve imanı bize kolaylaştırmadın dediklerinde Cenab-ı Hakk'ın cevabı ne olacak? 4. Yahudilerin sundukları mazereti Hristiyanlar da şu açıdan sunsa ve deseler ki Ya Rabbi, biz de senin İsa kuluna iman etmiştik. Sen onun peygamberliğini mucizelerle tasdik etmiştin. Biz de ona inanmıştık. Ondan sonra peygamberlik iddiasında bulunan nice yalancılar çıktı. Ama biz onlara kanmadık. Çünkü senin adetini şöyle biliyorduk ki sen peygamberlerinle peygamberlik iddiasında bulunan sahtekarların arasını mucizenle ayırırsın. Bu mucize senin peygamberindeki nişanındır. Ama sen Muhammed kuluna bu nişanını koymadın. O bize mucize göstermedi. Biz ona nasıl inanırdık dediklerinde Cenab-ı Hakk'ın Hristiyanlara cevabı ne olacak? 5. Sahabeler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı öyle iman ettiler ki Efendimiz için değil mallarını, evlatlarını, eşlerini, babalarını ve canlarını seve seve feda ettiler.
Böyle bir imanın Efendimiz'den mucize görmeksizin oluşmasına hiç imkan var mıdır? Sadece ben peygamberim sözüyle böyle sarsılmaz bir iman meydana gelebilir mi? Bizler Müslüman bir toplumda doğmamıza, Müslüman bir toplumda yaşamamıza ve şu anda dünyada 1,5 milyar Müslüman olmasına rağmen bazen şüphelere düşüyor ve imanımızı bir türlü kemale erdiremiyorken, sahabeler nasıl oldu da bir anda değiştiler ve Efendimizin peşinde canlarını feda ettiler? Sahabeler bu imana hiç mucize görmeden mi ulaştılar? Peygamberimizden hiç mucize istemediler mi? Mucize istedilerse Efendimiz onlara mucize gösteremeyince onlar imanda nasıl sebat ettiler? 6. İnsanları adetlerinden bile vazgeçiremezsiniz. Mesela sigara gibi küçük bir alışkanlıktan bile insanları kolay kolay vazgeçirmek mümkün olmuyorken, acaba Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam onların ruhlarına kadar işlemiş olan adetlerini, hatta dinlerini onlara nasıl değiştirdi? Hiçbir mucize göstermeden mi? Daha çok soru sorabiliriz ama daha fazla uzatmaya gerek görmüyoruz. Zaten daha önce dediğimiz gibi Peygamberimizin Kur'an'da mucizesi yoktur diyen nasipsizlere asıl cevabı 3. başlıkta verecek ve Peygamberimizin Kur'an'da bahsedilen mucizelerini o başlıkta zikredeceğiz. Bu başlıkta yaptığımız şey şu: Allah'ın peygamberlerine mucizeler vermesinin bir adeti olduğu ve onları mucizelerle desteklediği noktasıdır. Elbette peygamberimiz de bu destekten mahrum bırakılmamış, ona da hem de diğer peygamberlere verilen mucizelerden daha büyükleri verilmiştir. Şimdi üçüncü başlığa geçelim ve Kur'an'da zikri geçen peygamberimize ait mucizeleri beyan edelim.